Sahip bu oyunu hiç bilmiyorsun. Adamlar çoktan uzaklaştılar. Şu evin içine girmiş olabilirler mi? Çekil televizyonun önünden, göremiyorum. Göremiyor musun? E sen televizyonun arkasındasın. Olsun yine de çekil.
Rıfkı oğlum.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oldu sana?
Açken ben ben değilim. Yaklaşma sakın. Bakayım, pencere açık galiba. Bekle beni hayat. Ben geliyorum. Hop anam. Sayın yolcularımız, kaptanınız konuşuyor. Yolculuğumuz sekiz dakika sürecek olup bütün konuşan kedi sevenleri videomuzu beğenmeye davet ediyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Kahkaha bombardımanı başlıyor.
Oğlum tüm kediler gibi sen de dört ayağının üzerinde yürüsene.
Sahip, benim ismim ne?
Cemil.
Hayır, Deli Cemil bir kere benim adım.
Yani?
Yanisi şöyle sahip, benim adım Deli Cemil. Ben iki ayağımın üzerinde gezerim, öyle bildiğin kedilere hiç benzemem. E, mama makinesi, e, gel aramızda anlaşalım. Vallahi bak on dakika erken ver, sahibe söylemeyeceğim söz.
Sahibe söylemeyecek misin Bekir?
E, sahip, açlıktan hayal görüyorum galiba. Yoksa gözümün önünden gerçekten tavuklar geçiyor mu? Hi, bakayım. Hi, vallahi geçiyor galiba.
Allah senden razı olsun Beşiktaş. Bu masaj çok iyi geldi vallahi.
İyi geldi, tamam peki. Ee, sahip bir şey diyeceğim. Sen şu Pati T V'den konuşan kedileri aç bana, ben vallahi sabahtan akşama masaj yaparım sana. Bir de bir şey rica edeceğim. Biraz sessiz olur musun? Allah Allah, benim sahibimden mi çıkıyor bu ses ya? Bakayım, odada başka kimse de yok. Benim sahibim böyle bir ses çıkaramaz. E, daha doğrusu bir insandan böyle bir ses çıkmaz.
Şimdi de ayaklarını çiziyoruz. Evet.
Kanka bu kız bize ne anlatıyor oğlum, sabahtan beri oturtturdu buraya.
<laughs> Kanka e, kafasını çizdik de sanki. E, ayakları kaldı. Ayaklarını öğretiyormuş şu anda.
Bu resmimiz bitince altmış ikiden tavşan yapmayı öğreteceğim size.
Nasıl? altmış iki tane tavşan mı yapacakmışız kanka?
Yok oğlum, ne altmış iki tavşanı ya?
Evet, şimdi diğer resmimize geçebiliriz. Hazır mısınız?
Yok artık sahip ya. Hi, tembel olur da bir insan. Hi, bu kadar mı olur ya? O metreyle beni seviyorsan eğer yemin ediyorum bak konuşmam seninle ha.
Yok canım, sevmiyorum. Sosyal mesafemize bakıyorum.
Sosyal mesafeden iki ya, fal gibi bir şey mi? Sahip sessiz ol. Kedi olmanın ilk kuralı atletik olmak. Hop! Pamuk, senden hiç hoşlanmıyorum. Ne peşimde dolaşıp duruyorsun acaba?
Sanki ben senden çok hoşlanıyorum.
Ne peşimde dolaşıp duruyorsun?
Senden hoşlanmıyorum ama şu garip hareketlerine de bayılıyorum vallahi ya.
Al o zaman buna da bayıl. Hop!
Anam ne yaptın?
Neymiş efendim piyano çalmak? İlim irfan işiymiş de yok. Falanmış filanmış. Ha işte çalıyorum. İlk çalışıma göre de hiç fena çalmıyorum vallahi. Ee, şuradaki bir tane tuş yalnız sanki bozuk gibi ha. Akortu bozuk bak. Basıyorum basıyorum. Aynı ses çıkarıyor neyse. Vallahi sıkı bir çalışmayla ben e, piyanoda birkaç güne Erik Dalı Gevrektir şarkısını çalarım. Yemin ediyorum çalarım ya. Birazcık uğraşmam yeter. Sanki bu nota da bozuk bak.
Fıstık, çocuğun nerede senin?
Ee, şey sahip. E, buradayım.
Yavrucuğum ne yapıyorsun sen orada?
Ne mi yapıyorum? E, tuvaleti mi?
Bir dakika bir dakika. E, kayıt başladı mı?
Başladı koçum.
E, o zaman videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. E, kabul ediyorum. Rakibin çok dişli koçum. Tamam, e, seni fena da hırpaladı ama hiçbir şey bitmiş değil. Bak maçın sonuna kadar dayanacaksın, tamam mı koçum? Pes etmek yok. Yenecek bir şey bu. Getir bakayım sen. Senin sohbetine doyum olmuyor. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Hop.
Görüşürüz mü? Yuh! Bildiğin ağır çekimde uçtu gitti ya. Nasıl yani?
Hay Allah'ım, ne sakin bir gün ya. Yaprak kıpırdamıyor.
Yaprak!
Nasıl? Yaprak mı? Hay Allah'ım. Terapi gibi yemin ediyorum. Hi, sahip, e, eğer ben burada uyursam e, büyük bir ihtimalle de uyurum. Sen beni uyandırmadan al da yatağıma götür, olur mu? Babam yine yolun ortasına yatmış.
Anam! O da neydi ya? Oğlum ne yapıyorsun?
İyiyim babacığım, sen ne yapıyorsun? Aa, sahip, salıncak mı o? Sahip, iyi vaktin varsa birazcık binebilir miyim vallahi? Küçükken çok heves ettiydim de. E, birazcık da iple çekersen beni. Heh, salla beni. Salla sahip. E, sahip bu tam tur atabiliyor mu acaba bu e, şeyin etrafında salıncağın? E, bir denesek mi ya? Hay Allah'ım ya. Geldi beni burada da buldu. Hi, dünya gözüyle şu telefonunun şarjının bittiğini görebilecek miyim acaba?
O biraz zor koçum, göremezsin.
Hi, bence de göremem.
Boşuna dememişler yüz verme deliye gelir çıkar tepene diye.
Buradaki deli ben mi oluyorum?
Aynen öyle canım.
Vallahi inadına yapıyor ya. Bakayım. Hi, pizza bu. Hi, vallahi pizza. Oğlum başka yiyecek yer mi kalmadı? Gidip başka yerde yesene. Sonra yakaladığım kuş elimden pırr diye uçtu gitti ayıcık. Senin sohbetine de hiç doyum olmuyor yemin ediyorum. Senin başından geçen ilginç bir olay yok mu, öyle bön bön bakıyorsun? Kanka kedi mi o?
Yok kanka, bence o tavşan.
Tavşan mı dedin? Vallahi ben hiç tavşana benzetemedim ha, biliyor musun? Eyvah geliyor vallahi kanka.
Siz bana tavşan mı diyorsunuz? Gelin bakayım buraya. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Sen bir tek eşin mi pilates yapıyor zannediyorsun? Ne gülüyorsun ki? Dur şimdi meşgulüm. Karın kaslarımı gevşetiyorum. Ee, biraz sonra cevap veririm sana. Kızgınım. Tüm dünyaya. Çok kızgınım. Sahip birazcık da beni sev ya. Almışsın onu kucağına.
Ömrümde senin kadar kıskanç bir kedi görmedim yemin ediyorum.
Ne var yani biraz da beni sevse?
Evlat olsan sevilmezsin sen, yürü git.
Oy, iyi, tamam gidiyorum ben.
Hele şükür ya.
Allah Allah, ben bu çiçeği hiç görmedim ya. Bunu yeni mi almışlar acaba bu da? Buradan böyle fırtlamış. Eyvah. Elimde kaldı. Hi, yerine tekrar takabilir miyim acaba sahip görmeden? Eyvah, yere düşecek. Hi. Sahip. Her şey çok hızlı gelişti vallahi, açıklayabilirim. Hay Allah'ım, kediyim ben kedi. Hey, kediye tasma mı takılırmış? Git kendine bir tane köpek bul. Hadi bay bay. Sahip dur şu gözlüğünün tozunu alayım. Dur yamulmuş, onu da düzelteyim.
Oh, you fixed them. <laughs> Thanks.
Rica ederim canım.
Ha, market arabası. İyi. Anam. İyi. Kafam çıkmıyor. İyi. Sahip, sahip kurtarır mısın beni? Sahip.
Ayağım kokmuyor diyorsun değil mi? Al kokla bakayım.
Tamam kokuyormuş. Çek şunu burnumdan.
Oğlum yürü, geç kalıyoruz.
Babacım sabah sporumuzu da mı yapmayalım?
Sabahlara kadar Roblox oynayacaksın, erken yatsaydın. Geliyor musun?
Tamam babacım. Nereye gidiyoruz biz bu arada?
Aşı olmaya.
Nasıl? Hay Allah'ım. Adamlar düşünmüşler. Kapının aşağısına bile zil koymuşlar. Ama benim boyum ona bile yetmiyor. Hi, benim boyum ne zaman uzayacak acaba?
Hey, bir saniye bir saniye. Ben sizin anneniz değilim.
Biz senin annemiz olmadığını biliyoruz zaten. Sütün daha lezzetli, onun için emiyoruz.
Hah yavrum, iyi ki geldin. Git çabuk babanı çağır. Bunlar ortadan ikiye bölecekler beni. Heh, bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin.
Kanka eşini çağırdı. O gelmeden hemen birazcık daha emip gidelim.
Ah Kemal ah, neredesin?
Benim kedim de böyle arkadaşlar. O kadar ağır uykusu var ki yanında bomba patlatsanız uyanmaz. Vallahi bak, sanırsınız ki gecelerdir uyumuyor, uykuya yatmış. Şunun tipine bak ya. Tipine bir bakın şunu ya. Vallahi uyanmıyor ya. Bekir!
Nasıl? Imposter değilim ben, crewmate'im.
Kafam dışarıda dostum, ağzımın kokusu gelmez sana.
Konu keşke sadece ağzının kokusu olsa. Vücudunun kokusunu ne yapacağız? Kaç aydan kaç aya yıkanıyorsun sen? Allah'ım birazcık nefes alayım. Bana müsaade edebilir misin? Ben çıkayım.
Aman çıkarsan çık.
Buradan Pati T V'ye sesleniyorum. Konuşan kediler, konuşan kediler. Biz kedi değil miyiz? Biz de kediyiz. Daha ne yapayım bak ağzımla tekneyi karaya çıkarıyorum ya. Bizi de koy konuşan kedilere. Hay Allah'ım ya, hala top numarası mı ya, inanmıyorum. Bak alırım arabanın anahtarını bak. Aha bunda. Allah aşkına yeter ya. Sabahtan beri yazıyorsun. Tıkır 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 beynimin içine işledi, yeter. Birazcık benimle oyna. Birazcık benimle ilgilen. Bu kadar işkoliklik fazla ama ya. Sanki üstün hizmet madalyası verecekler. Kızım aldığın maaş hep aynı, değişmeyecek. Birazcık benimle oyna. Vallahi lütfen rica ediyorum.
Oh beyefendideki keyfe bak ya. Televizyonu açmış. Karşısına kurulmuş. Bacak bacak üstüne atmış. Ah keyfe bak. Başka bir emrin var mı yavrum?
Ne emri ya sahip, estağfurullah ya. Ancak ricam olur yani bir buzlu çay daha alırsam.
Bir buzlu çay daha mı?
Çok efkarlı bu şarkılar da.
Efkarlı mısın?